Furkan Ateş, e, İstanbul'da yaşıyorum.
Tamam.
E, size başlamadan önceki kilom doksan dokuz, yani yüz kiloydum.
Hı hı.
E, şöyle hareket alanlarım biraz daha daralmıştı. Yani oturup kalkmamda, ne bileyim yürümemde sıkıntılar yaşıyordum. Bundan dolayı bir e, kilo vermek için e, araştırıyordum. Sizle e, vermeye karar verdik. Bu şekilde başladık. Şu an tam bir ay oldu. İşte bir aydan birkaç gün fazla.
Evet.
altı buçuk kilo kadar e, bir kilo kaybım var.
Süper.
Öncesi ve sonrası diye soracak olursak gerçekten farklılıklar var. Hareket alanım biraz daha genişledi. Daha rahat hareket edebiliyorum. Bunu yürüye, yürürken, işte oturup kalkarken, ne bileyim e, çocuklarla falan oyun oynarken e, bunu hissedebiliyorum. Hatta şöyle, daha önceden mesela üç öğün kadar yiyorken yani birdenbire böyle mesela öğünleri azaltarak yemeye başladığımda gerçekten çok fazla hani e, yediğimizi fark etmiş oldum. Şu an <laughs> gerçekten e, güzel bir yaşam var. İnşallah bunu biraz daha e, fazla kilo vererek daha da e, güzelleştireceğiz.
Süpersin.